We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life.
K D S dörttü ama ben rapor raporladım ama.
Oy oy gelenler çok güzel gelenler. Bunu bana ver. İki düştü.
Adamı silahla vurdum ha, yemin ederim. Ben şuraya iniyorum aşağı. Direkt
Aa niye böyle kastı?
ben direkt orayı rushlasam bir şey olur mu? Serkan abi. Bitirdin mi bunları?
Yok.
Ha burada adam. Şurada abi, şu katta.
Buranın içerisinde.
Marked an open door.
Şu katta, şu katta.
Tamam.
Aa burada da adam var lan.
Senin orada mı?
Çatıda. Aşağı atladı. Ah be, canı bir lan. Yumrukluyor beni. Abi canı sıfır alırsa orada. Canı gidiyor. Kenarda. Hemen orada kenarda.
Altta mı?
<clears throat> Aşağıda solda. <clears throat> Hemen sekmenin solunda abi, aşağıda yukarı çıkıyor çatının üstüne.
Aha.
Oradaydı en son da bilmiyorum gitmiştir oradan. Araba geliyordu en son. Hemen lootumun orada bir yerdeydi ama nereye gitti bilmiyorum şimdi. Bak sis atmış bir iş. Ha.
Şimdi seni kaldırabiliyorum değil.
Evet, kaldırmana gerek yok ya.
Yo yo.
Sen şey yapmıyor muydun görev sana?
Awesome.
Bot da geldi. Ama hoş bot. Arkadan da geliyor bir tane Serkan abi. Daha koca koca.
Gördüm.
Ayıcık. Ne gidiyor gidiyor gidiyor?
Awesome.
O adama gidiyor herhalde ha. Bak bak bak.
Mutant var adamda.
Awesome.
Gerçekten bot ligi kanka burası. Yani bot şeyi yani tam. Burada iyi rush çekildiler arabayla ha.
Awesome.
Evet. Şurada motor vardı. Mot şey ikili. Aa bak şuraya gitmiş.
Onu çal.
Yo şurada şurada.
Aa, oraya kaldırmaya şey adamın yanına gitmiştir.
Çünkü bot. Rütbesi de şey oynuyorlar ya böyle gerçek gibi. Bozuyorlar ya. O zoruma gidiyor böyle.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Nereye düşeyim? Nova'ya mı düşeyim?
İstersen Nova'ya basarız.
Ha.
Amacım win ya.
Buraya gelmemişler gibi de.
Gelmişler ya. Kasıyor.
Bot gidiyor da abi. İleri doğru gidiyor. Aa adam orada. Gördüm adamı. Baydım abi. Abi uçak sahibi abi bu arada.
Info.
Şunun arkası abi.
Info info.
Şunun arkası.
Marked a location.
Infom da arkada baygın. Vallahi biraz da baydım abi. Holoyla.
Sis içi.
Bence oynayalım abi gel. Bunları. Ama kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. Ha önümde önümde önümde. Ha aldın oradan. Ha kaçtı ya. Bak buraya geliyorlar abi. Bir tanesi buradan geldi.
Marked a location.
Onu alırsan aldın oyunu.
Sen geri git.
Ben buradayım.
Tutuyor numarası yapacağım.
Sağdan geliyor bir tanesi. Helalsin. Bir tanesi de sağda kanka. Benim bulduğum yerden geliyordu en son. Şimdi sağa geliyor. Ses kas sadece.
Yok ya. O onu kaldıracak.
Adamsın bu arada.
Ne olur ne olmaz.
Sen daha hızlı kaldırdın bu arada ha. Kanka.
Yok zannetmiyorum. Kitin var mıydı?
Var var bastım.
Attım yere bir tane kit.
Aradılar ha. Burada ben önümde. Burada kanka. Burada ben önümde. Bittiler.
Güzel.
Bu muydu yani? Adam Emir'de sıkıyordu ya daha yeni, gördün mü? Bir sürü de şey geliyordu.
Hmm.
İşaret bu adamdı işte. Uy iyi oynadın orada. Kaldırmış gibi yaptın ya o şeyi, o hareketi. üç x var bunda. Komp var. Buraya biri.
Kastı.
Uy, buraya mı geliyorlar? Felaket, buradalar abi hala. Aa geliyor geliyor geliyor.
Şunu alırım.
Önde önde önde. Aa burada adam seni görmedi. Canı bir abi, canı bir.
Bot ya bunlar. İki baygın.
Watch out!
Tanesi de bunun arkasında kanka.
O bot ona sıkan.
Adamını kaldırdı bu arada.
Aa, baygın zannediyorum yatıyormuş.
Lan!
Baygın zannediyorum yatıyormuş.
Numara yapmış abi bize.
<laughs> Ya ulan Victor ya.
Bassana. sıfır doksan K daha kanka, sıfır doksan.
<laughs> Victor. <laughs>